Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber The Ghost daireler bitireceğiz. Mete ile. Bu işte profesyonel olduk artık. Mete ile tekte bitirdik.
Oğlum burada kapı var mıydı lan?
Hiç yanlış bitmedi.
Burada kapı var mıydı?
Vardı vardı, gel.
Yoktu oğlum burada kapı.
Mete vardı vardı, ben biliyorum. Bekle şuraya bakayım Mete. Mete bir şey geliyor. Mete. Hiç yanlış yapmadan bitirdik arkadaşlar The Ghost'u.
Benim sayemde oğlum.
Evet, Mete'nin sayesinde bitirdik. Kayda aldım onu. Video buraya koyacağım hatta. Köşelere bir yere koyarım.
Anomali yok aşağı.
Sonunu koyacağım ama bitirme anımız değil.
Bu arada arkadaşlar sallamadık bu arada. Sallamıyorum.
Allah çarpsın sallamadık. Birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum, bol koydum. Aa, poster var, poster var. Bas direkt. Şu arkadaşlar.
Lan basılmıyor binası.
Bastım ben. Creepy poster yazacak solda. Ay, floor paper ya kat kağıdı. 6'da mıyız biz şimdi? Evet, 6.
Çok profesyonel, çok sakin bir şekilde. Ananı satayım Momo.
Hiç Momo. Şu an bir şey yok. Ananı satayım. Ananı satayım. Bin. Mete bin Mete. Popom yemiyor Mete.
Bağırmayın ya.
Mete öleceğiz galiba.
Anomali yok. Anomali yok. Gel. Bir anomali var, anomali, anomali var, anomali.
Bas.
Duvardaki boyanın şeyi değişmiş. Böyle çocuğun elinde balon var.
Kids Driving.
Evet. Bak kit çocuk boyaması.
Kids Driving. Evet.
Gel.
Ben korktum biraz.
Deme. Gideceğiz. Gideceğiz anne futbola.
Ya. Şu an bir şey yiyorum.
Anomali yok hadi aşağı.
Mete bir şey yediğim için gelemedim.
Ben kendisi böyle gideceğim mi?
Birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum, bol koydum, doyamadım.
Tekte bitirirsek var ya iyi. Az önce de bitirdik bu arada.
Evet, siz yok. Aa, Mete Momo.
Momo var.
Anomali.
Anomali yok kanka, ben bakıyorum bekle.
Dur gene bir şey yiyeceğim.
Sen hep bir şey zaten. Boş boş.
Ölüyordum.
Neden?
Mete koş Mete, öleceğim Mete.
Siyahi kılıç.
<laughs> Siyah kılıç.
Gitti.
Heh tamam.
Zenci kılıç.
3'e geldik lan.
Çok konuşuyorsun da anlamadım.
Ya ben videodayım ya.
İyi bantı baba.
Mete koş koş, yastık var.
Nerede yastık oğlum?
Yastık anormali.
Evet gel, bir anomali var. Gel.
Bindim.
Of bebeğim ne kadar
Bu arada Mete'nin bana attığı o video olmasaydı biz şu an bitiremiyorduk. Yani bitireceğiz büyük ihtimal zaten.
Evet son kapı. Bir de gelince otomatik bitiyor. Aa mama var.
Ama kilitledim hani yatırdım.
Mete ben bir şey yiyeceğim gene.
Sen de hep bir şey ye zaten.
<laughs>
Oradan benim bir gün beni bulmayacak. Bir gün beni bulmayacak.
Anomali var. Kapı zincirli.
Okey gel.
Yani günün ürün de çıkartamadım.
Anne dur ya.
Tamam yemem bitti. Bitirdik oyunu arkadaşlar. Bu kadar basit. Bravo Mete.
Eyvallah.
Bütün oyunları da Mete bitiriyor. Maşallah.
Gel.
Ve bitti.
Kaç kaç kaç, mama gelecek şimdi. Kaçılmıyor.
Yes ve bitti. Uf, çok iyisiniz beyler. Çok iyisin Mete.
İyisiniz beyler. İki kişi.
İki kişiyiz doğru.
Bak.
Çok iyiyiz.
Hani biz yalnız kalınca spawnlanan yaratık var ya.
He.
O kalsın işte hapishanede öyle.
Hepsi hapishanede oğlum. Sıçan var masanın altında bak. Sıçan var.
Evet. Görüyorum.
Çok iyiydi.
Siyahi kılıç neden yok?
Bir tane daha bitirir miyiz lan? Bir tane daha bitirir miyiz?
Bitirelim, onu da mı videoya alacağım?
Evet. İki, bir. Mete.
Ben de
Arkadaşlar bir şey var şurada. Bakın.
PlayStation kanka kurdum.
Tamam.
Girdim.
Ne? Ben
Gene bir şey yiyorum.
içeceğim mi oğlum?
Ne? İçerim. Ne?
Devam ediyoruz.
Arkasına yok şey. Koy oraya.
Ben kim oğlum?
Arkalara bakalım mı ya?
Dur.
Sen
Mete ben bir şey yiyeceğim.
Ya oğlum. Anomali yok. Sağ kısık zaten.
Hala yiyorum. Mete bu arada sen bitiriyorsun oyunu. <laughs> Ses gelince beni yemiyor.
Sen bir şey yapmıyorsun ki. Hayır. Bana ne?
Sana ne lan?
<laughs>
Ben yerim.
Ya anne milletin çocuğuna neden sen içecek götürüyorsun ya? Hayır ya.
Yarın gene alırım. Sakın olma.
Ha alıyorsun. Bize alıyoruz ha milleti. Anam ölüyor kadar aşağı.
Bekle.
Gel bin. Bin şuna.
Bindim şuna.
Sanki
Biri var onu ben.
Birçok taktik illegal kalkış. Bol koydum, bol koydum. Bakın chatte hiçbir şey yazmıyor.
Sanki eşeğe biniyormuş. Sanki eşeğe biniyormuş gibi. Hadi bin.
Bekle.
Mama bize var ya. Böyle jumpscare yapmayı çok seviyor. Ananı satayım mama. Ya bak mama diyor, mama geliyor şansıma. Anam ölüyor kadar aşağı inelim. Anam ölüyor var ya. Ölüyor ölüyor.
Na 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 na. Oğlum niye ben bu şarkıyı söylüyorum şu an ikide bir? Normal hiç sevmiyorum şarkıyı.
Eşek olduğun için.
Ne?
Eşek olduğun için.
Kapı sesi var. Dur yemek yiyeceğim.
Ananı satayım. Gel Baltı.
Nom nom.
Kılıçlı adam geliyor.
Ananı.
<laughs>
Gel. Ben hala yemek yiyorum.
Sanırım anam ölüyor karşıya. Ananı satayım. Buradan geliyor oğlum.
Geliyor geliyor peşimde. Koş.
<laughs> Ben şu an bu riske girmek istemediğim için çıkamıyorum, bir de yemek yiyorum. Ya Jason mal mısın amına? Bağırma sen de be.
Oğlum jumpscare attı. Bir şey yok, aşağı in hadi.
Babaanne jumpscare yedim. Mete bak bir şey çıkarsa var ya.
Geliyor geliyor kapat kapat.
Helal lan sana. Helal lan sana.
Ne?
Helal lan sana.
Öldürüyor oğlum.
Şu poster olduğunda direkt fark ediyoruz ya, ne güzel.
Mama tipi falan. Eşek birazcık sen de bak. Niye ben bakıyorum? Anomali var. Kanlı şey akıyor. Kanlı göl.
Evet.
Bak oraya.
Gördüm.
Hadi gel. Anomali var aşağı inelim.
Bol koydum, bol koydum, doyamadım. Dripping Blood ne demek arkadaşlar? Yorumlara yazın onu.
Akan kan. Üç. Ananı satayım. Aa, ananı satayım geliyor.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Anomali var kesinlikle.